İşe mi gidiyorsun?
İşe gidiyorum.
Tolga ile Asya'dan haber var mı?
Yok.
Ya şu halimize bak ya. Bari abi hastanede. Selin yurt dışına kaçtı. Gül Hanım desen projeyi iptal etti. Asya ile Tolga ortada yok.
Nasıl yani ya? Babasını öyle bırakıp kaçmış mı kız?
Bilmiyorum ki haberi var mı? Bahri abi setteyken kovmuştu Selin'i. Telefonlarına da bakmıyor. Of, ne yapacağız ya?
Sen bir gel şöyle otursana. Gel, benim daha zamanım var.
Yandık, gerçekten yandık.
Ya tamam Nesrin ya, karartma enseyi tamam. Asya ile Tolga dönecektir, emin ol.
Hı. Dönecekler, dönecekler de acaba döndüklerinde bir işleri olacak mı? Bütün sektör duymuş, kimse bir daha iş vermeyecek onlara.
Allah Allah, ne oluyoruz ya? Yani bu çocukların yapacağı tek iş oyunculuk mu? Yok mu başka iş bu hayatta?
Ne var Kadir? Başka ne iş yapabilirler söyle, Allah'ını seversen.
Ya güzelim, veririm servisi Tolga'ya. Mis gibi kullanır çocuk. Ne var bunda?
<laughs> Espri yapıyorsun <laughs> ama komik. <laughs> Ya bir an düşündüm şimdi böyle Tolga'ya servis kullanırken aşırı komik. <laughs> Ama yani hani Asya bir şekilde kurtarır da Tolga oyunculuk dışında hiçbir şey yapamaz.
Tamam artık hadi. Düşünme sen bunları. Öyle üzme kendini ya. Bak ne diyeceğim. Biz de kaçalım mı buradan? Kimseye haber vermeden. Herkesten uzak yaşayalım. Ha?
Ay ne güzel söyledin Kadir.
Bu akşam o zaman kaçalım.
Bu akşam hemen. Daha ben bavulumu yapamam bu akşama kadar. Ayrıca benim ajandama bakmam lazım önce.
Nesrin, ben sana kaçalım diyorum. Sen ajanda diyorsun ya.
Menajerler öyle bir anda kaçamazlar. Ayrıca benim şu anda iş bakmam gereken bir zaman dilimi yani. Ben de işsiz kalırsam ne yapacağız?
Ha. Yok o iş bende. Ben sana göre bir iş buldum.
Ne işi?
Analık.
Çüş. Oha yani. Nasıl? Nasıl analık? Analık derken?
Şey ya. Servis anneliği hani. İşte konuştuk ya, servis anneliği dedim.
He, servis. Ay ben analık deyince ben bir önceki şey yapacağız sandım. Kafam şey... Ya Kadir. Ya zaten benim kafam karışık. İyice karıştırma kafamı.
Karışmasın.
Öyle, o anlamda değil. Yani analık deyince bir anda ben... <clears throat>
Bak Nesrin, gördün mü? Ben sana dedim kaçalım buralardan diye. Bak şimdi işler ne hale geldi.
Aa, ne hale gelmişiz canım? Bir hale geldiğimizde buradayız işte Kadir.
Yapma be Nesrin. Yaşadık bunu biz biliyoruz. Sen Asya'dan elini ayağını çekince biz görüşemeyeceğiz. Ne bileyim, yine bir sıkıntı, yine sinir krizleri falan.
Aa, ne demek canım o? Bizim hayatımız onlara mı endeksli?
Yok, öyle değil tabii. Onu demek istemedim ama seni kaybetmekten çok korkuyorum da.
Hiç korkma. Çünkü ben hep buradayım. Burada olmaya devam edeceğim.
Vallahi mı?
Hem vallahi hem billahi.
O zaman biz hemen şey yapalım.
Ne yapalım?
Nişan olur, söz olur. Ya da bunların hepsini boş ver. Biz direkt düğün yapalım.
Ay sen ne diyorsun Kadir? Evlenelim mi diyorsun hemen yani?
Nesrin, ben her zaman burada uyu, burada uyan istiyorum. Gelsene bir daha.